Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Viennoise yapacağız. Viennoise ne? Viennoise çikolatalı, mayalı, sütlü bir çörek tarzı ekmek diyelim. Bunu hem atıştırmalık olarak yiyebilirsiniz hem de sabah kahvaltılarınıza müthiş bir, bir çörek diyelim, ekmek diyelim. Ee, bunun esas orijini Viyana'dır. Hadi hep beraber deneyelim. Şimdi burada unumuz var. Tasa koydum. Hepsi, bütün malzemeleri şimdi içine koyacağım. Şekerimi bir kenara döküyorum. Burada mayamız var. Yaş maya. Onu da böyle bir kenara koyuyorum. Burada tuzumuz var. Bir kenara da tuzu koyuyorum. Yumurtamız var. Yumurtalarımı Ee, şu mikserin ucuyla, biliyorsunuz hamur ucuyla beraber e, karıştıracağım. Bu aşamada sütümü de koyuyorum ama sütümü ılıttım. Siz de ılıtın. Sakın soğuk süt koymayın lütfen. Hamurumuzu altı dakika yedi dakika bu uçlarla çırptım. Şimdi buna dışarıda durmuş tereyağımızı ekleyeceğim. Aşağı yukarı bir yedi sekiz dakika daha da tereyağıyla beraber mikserle çırpacağım. Toplamda bir on beş yirmi dakika çırpmış oluyoruz. Elimi unluyorum. Şu hamuru daha kolay alabilmem için çubukta hem yapışmadan. Bakın çok kolay. Sonra bu hamurumu bir silpatın üzerine alacağım. Güç kazandırmam için birazcık kendi içinde katlama yapacağım. Hamurun güç kazanması, güzel toparlanması için bunu yapıyorum. Bakın hissedebiliyoruz zaten. Hamurumuz net ve lis oldu gördüğünüz gibi. Şimdi bunu ben mayalanmaya bırakacağım. Aşağı yukarı bir buçuk iki saat. Bakın hamurumuz çok güzel. Bir buçuk iki saat sonra görüşeceğiz. Bir buçuk saat mayalandı. Şimdi ben bunu buzdolabına koyacağım. Yarın sabah devam edeceğim. Ama siz isterseniz hiç buzdolabına koymadan da devam edebilirsiniz işleme. Hamurumuz buzdolabından çıkardım. Gece boyunca bırakmıştım. Ertesi gün yapmak için. Şimdi bu hamuru buraya tezgahıma alacağım. Un serpiyoruz. Paletimizle beraber şöyle.
Ben size şimdi burada iki örnek göstereceğim. Onun için şuradan birazını ayırıyorum. Sonraya bırakacağım. Göstermek için size. Şimdi bunu böyle biraz açacağım. Dikdörtgen bunu açtım. Sonra böldüm. Eğer e, Nestle'nin kare çikolataları vardır. Onlardan varsa, bende bugün yok olduğu için damla çikolata kullanacağım. Şimdi o batonu buraya böyle uzunlamasına koyuyorsunuz. Katlıyorsunuz. Tekrar. Tekrar buraya bir baton çikolata koyacaksınız. Şu ucunu da düzeltmek istiyorum. Şöyle. Aynen şu şekilde yapacaksınız. Böyle bir denememiz olacak. Sonra bunları ben üstüne yumurta sarısı süreceğim. Burada damla çikolatalarımız var. Yaydıktan sonra şimdi bunu ortaya getiriyorum bir tarafını. Öbür tarafını da aynı şekilde ortaya getiriyorum. Tamam. Şimdi bunu ben e, eşit parçalara böleceğim. Yani bunları bir yarım saat tepsi mayalanmasına bırakacağız. Sonra yüz seksen derecelik ısınmış fırında on beş yirmi dakika pişireceğiz. Üzerlerine yumurta sarısı sürdüm. Çiziyorum. Sonra yüz seksen derece fırında yirmi dakika pişecekler. Fırından tepsimiz çıktı. Şimdi içini göstereceğim size. Şu, hani dedim ya size içine damla çikolata değil de Nestle'nin baton çikolatalarından böyle kare kare böyle koyabilirsiniz diye. Bu o. Aynen bakın. Şimdi bu.
Mükemmel. Şimdi bu böyle. Bu da çok güzeller. Bu kadar e, hamuru yaptığınız zaman, e, hepsini pişirdiğiniz zaman mesela iki kişi için çok bu. Ne yapıyoruz e, bunu? Şimdi bunu son aşamasında tepsiye koyup e, tepsi mayası yapıyoruz ya, sonradan da yumurta sarısını süreceksiniz ve dip frize koyabileceğiniz tepsilere önceden koyun. Sonra onu oradan kaldırıp koyması zor olur. O tepside yumurta sarısını da hazır sürdükten sonra dondurun, torbalayın, istediğiniz kadarını pişirin. Hiç çözdürmeden yüz seksen derece fırınınızı ısıtarak pişirebilirsiniz.
Viennoise'lar pişti, harika oldular. Lütfen deneyin ve hoşça kalın. Görüşmek üzere.